Namaza başlarken tekbir alıyorsun değil mi? Ne diyorsun? Allahu Ekber diyorsun değil mi? Ne yapıyorsun? Böyle sinirlendiğin zaman elinin tersiyle tokat çakarsın ya bir adama. Elinin tersiyle dünyaya tokat çakıyorsun arkaya doğru. Allahu Ekber diyorsun. Allah en büyüktür diyorsun. Dünyadayken Allah'ı hatırlıyorsun. E kıyamda duruyorsun. Tabi Allahu Ekber deyince nefis hemen böbürleniyor. Ulan sen ne yaptın hemen böyle hani ben Allah'a kulluk yaptım diye bir böyle böbürlenme geldi. Hemen ellerini bağlıyorsun. Fazla kibirlenme. Hemen Allah-u Teala'ya karşı bir tevazu yapıyorsun. Sonra ne yapıyorsun? Rüküye gidiyorsun. Fazla yine durdun sen bak. Namaz kılmayan insanlar var. Sen ayakta durdun. Allah'a kulluk yapıyorsun. Böbürlenme. Hemen eğiliyorsun. Subhane Rabbiyel Azim diyorsun. Ben büyük olan Allah'ı, azim olan Allah'ı tenzih ederim diyorsun. Tesbih ederim diyorsun. Yani söylediğimiz şeylerin farkına varmamız lazım. Aslında çok büyük bir iş yapıyoruz. Neyse kalkıyorsun bu sefer kavmeye, hemen nefis tekrar devreye giriyor. Bak sen Allah'a yine kulluk yapıyorsun. Dikleniyor. Diklenince hemen aklına geliyor. Şşş, sen bak bir daha kibirlendin. Bu sefer secdeye gidiyorsun. Daha fazla eğiliyorsun. Yani namaz yapan adam eğilecek. Namaz kılan adam eğilecek. Tevazu sahibi olacak. Yaratıcısını hatırlayacak. Secdeye gidiyorsun değil mi? İnsanın vücudunda en kıymetli yeri neresidir? Başıdır değil mi? Baş olmasa, beyin olmasa insan var mı? Yok. Hayvandan bir farkı olur mu? Yok. Hiçbir farkı olmaz. İnsanın en kıymetli azası beynidir, başıdır. En kıymetli azanı en alçak olan yere getiriyorsun, yeryüzüne. Herkesin bastığı, belki pislediği, öyle değil mi? Pisliğimizi, yani her şey nereye akıyor? Yeryüzüne değil mi? En kıymetli olan şeyini yeryüzüne getiriyorsun. Hemen secdeye gidiyorsun. Ne diyorsun, bu ne demek? Nereden geldiğini hatırlıyorsun. Sen nereden geldin ya? Allah Teala ne buyuruyor? Halakahu min turabin. Biz Adem'i topraktan yarattık. Topraktan. Ya var mı şöyle bir yaratıcı? Toprağı böyle bir araya getirecek, ona can verecek. Can ya. Toprak nasıl ki suya ihtiyacı var, insanın da suya ihtiyacı var. Yani bak topraktan geldiğimizin alameti.
Secdeye gidiyorsun, nereden geldiğini hatırlıyorsun. İnsanoğlu dünyada kibirleniyor, gururlanıyor. Bir buluş yapıyor, adam bir etiket alıyor, profesör etiketi veya komiser oluyor veya bir, bir rütbe alıyor. Adama yanaşamıyorsun ya, adamın kolları kapanmıyor. Böyle bir kapanmış, bir kapanmış. İşte namaz kılan adam, namazın şeklini yapan adamdan bahsetmiyorum ha. Tavuk gibi eğilip kalkan adamdan bahsetmiyorum. Gerçekten namaz kılan adamdan bahsediyorum. Bu şekilde namaz kılan adamdan bahsediyorum. Namaz kılan adamda bunlar olmaz.